Her şey, siz de hatırlayın, Tabipler Odası Başkanı Sezgin Tanrıkulu gibi isimlerin, C H P'nin çıkıp Türkiye P K K'ya karşı kimyasal silah kullanıyor iftirasıyla başladı. İftiranın kaynağı P K K terör örgütüydü. P K K terör örgütü bir video yayınladı ve içerideki bir takım tipler hemen bu video üzerinden operasyon çekti Türkiye'ye, kendi ülkesine. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nüfus kağıdını taşıyanlar kendi ülkelerine bir operasyon çektiler ve dediler ki Türkiye, Türk Silahlı Kuvvetleri P K K ile mücadelede kimyasal silah kullanıyor. Sonra İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısı geldi. Peşinden Türkiye en ağır cevabı verdi. Bu seksen dokuz nokta. O bugün şeyde vardı. Sosyal medyada gördüm. Tam detayına da vakıf olamadım ama neredeyse Yunanistan büyüklüğünde bir toprak parçasına yönelik eş zamanlı bir operasyon gerçekleştirdi Türk Silahlı Kuvvetleri. seksen dokuz nokta. Buralarda ne vardı biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri'nin radarı, şusu, busu, iletişim istasyonları hepsi çok ağır zarar gördü. Bam, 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 bam. Sözde bu S D F, S D G bilmem ne tuhaf tuhaf isimler, Y P G, onların hesaplarından dün intikam paylaşımları yapıldı. Bununla intikam almışlar. Türk Silahlı Kuvvetleri Y P G'ye yönelik, yani İstanbul'daki saldırının ardından Y P G'ye yönelik gerçekleştirdiği bu muazzam operasyona ilişkin Kemal Bey'in bravo, tebrik ediyorum, gerekli cevap verildi, ellerinize sağlık, ne bileyim buna benzer bir tweetini görmedik. Meral Hanım'ın da görmedik. Altılı Masa'dan kimsenin görmedik. Ha niye görmüyoruz abicim, niye görmüyoruz? He? Niye görmüyoruz? Niye bununla gurur duymuyorlar? Bu sabah Halk T V'ye bakıyorum. Hala şunun derdindeler. İstanbul'daki saldırıda işte e, kadının e, kaşın şöyleydi, saçları bu renkti, P K K'lı mı değil mi bilmiyoruz. Bilm- Ne derdiniz ne sizin? Derdiniz ne, amacınız ne sizin? Ne istiyorsunuz, ne olsun?
Onlar operasyon çekecek dışarıdan, Türkiye'ye saldıracaklar. Evlatlarımızı, vatandaşlarımızı katledecekler. Sen içeride Türkiye Cumhuriyeti Devleti buna karşılık vermesin, cevap vermesin diye kafaları karıştırmaya çalışacaksın. Beşinci kol faaliyeti yapmaya çalışacaksın. Manipüle edeceksin. İstediğin kadar et. Şimdi <coughs> beş havan mermisi atılıyor Gaziantep'in Karkamış ilçesine. Bu roketlerden bir tanesi, bu havan mermilerinden bir tanesi ilkokula isabet etti. Onun görüntüleri de var zaten. Mesela dün bir mezuniyet töreni vardı. Görmüşsünüzdür. Amerika Birleşik Devletleri şöyle yansıdı. Bizim arkadaşlar da böyle almışlar. A B D Özel Kuvvetler Komutanı General Jeff Dennis diye yazmışlar. Hayır. A B D Özel Kuvvetler değil. Bu özel, special diye ifade ettiğimiz o özel kuvvet komutanı değil bu kişi. Bu, bu paralı asker yapılanmaları var ya, Blackwater bilmem ne vesaire. O, o tarz bir yapı. Onlara eğitmiş. Şu, yani bu Kürtçe falan da konuşuyor orada. Bu A B D'li bir general değil. Bu kişi işte bu paralı yapılar, onların eğittiği Y P G'li teröristler. Şimdi bu saldırılarla bir şey amaçlıyorlar. Belki Türkiye'ye gel gel diyorlar. Bir tuzağa çekmeye çalışıyorlar. Türkiye bu tuzağa düşmeyecek kadar tecrübeli bir ülkedir. İmkan ve kabiliyetimiz içeri girmeden o terör örgütünün bataklığını kurutabilme gücüne sahiptir. Bundan da herkes haber olsun. Şimdi bu seksen dokuz terör hedefi imha edildi. İHA SİHA'lar, yetmişe yakın hava aracı bu operasyonda görev aldı. Suriye'nin kuzeyindeki Aynen Arap ilk defa hava harekatıyla vuruldu. İlk defa. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait uçaklar eş zamanlı olarak Irak'ın kuzeyinde sınır hattının yüz kırk kilometre içindeki Asos ile doksan kilometre içindeki Kandil'deki hedefleri de yine eş zamanlı olarak vurdu. Darmadağın etti.
Kandil, Asos, Hakurk, Suriye'nin kuzeyindeki Aynel Arap, Tel Rıfat, Cizire ve Derik bölgeleri eş zamanlı vuruldu. Bam bam bam. Hedefler arasında ilk defa işte bu söylediğim Aynel Arap'ın havadan bombalanması, vurulması meselesi vardı. Şimdi ne enteresandır ki Türkiye bu operasyona kalkışmadan önce Amerika Birleşik Devletleri'nden bir uyarı geldi iki gün önce. Türkiye, Suriye ve Irak'ta askeri operasyon başlatabilir. Bu kendi vatandaşlarına yönelik. Değil mi? İşte elçilik, şu, bu ya da bu e, paralı eşeklere yönelik. Gerekli tedbiri alın dendi. Şimdi Almanya Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gelecek. Almanya'da gösteriler var.
Milletvekilleri tepki göstermiş.
Daha doğrusu milletvekillerinin tepkisi var. İsviçre'de gösteriler var. Ee, P K K'lılar yürüyor. Almanya'da diyor ki Türkiye'ye gitme. Dışişleri Bakanı'na. Tüm bunlar olurken şimdi Türkiye'yi hedef alan, Türkiye'nin ekonomisini hedef alan saldırılarla karşı karşıyayız. Şimdi, şimdi size bir rakam vereceğim. Ekim'de, Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında Türkiye'yi ziyaret eden yabancı turist sayısı bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde otuz sekiz nokta dört artış göstermiş. Ekim'de Türkiye'ye yaklaşık beş milyon yabancı turist giriş yapmış. Normalde işte belli bir aydan sonra turizm aşağı inerken şimdi yukarı çıkıyor. Bir önceki seneye oranla yüzde kırk. Ve siz Taksim'in göbeğinde, İstanbul'un göbeğinde bir bombalı saldırı gerçekleştiriyorsunuz. Bunun akabinde bir takım rezervasyonlarda iptaller yaşanıyor. Ne güzel dünya değil mi? Sen de kalkıyorsun. Turistin saçı şöyleydi. Dudağını boyamış, tırnağında oje vardı. İşte turist diyorum, özür diliyorum, terörist. Tırnağında oje vardı. İşte bu Somalili mi, Sudanlı mı? Yok şöyle mi, böyle mi? Bu ÖSO terörist, teröristi, ÖSO. P K K'yı aklama derdim var.
Halk T V yayınına katılıyor C H P'li emekli amiral Türker Ertürk. Şimdi başka bir partiye geçti galiba bu.
İYİ Parti'yle bir flörtleşti bir ara.
İyi Parti'de mi? Diyor ki H D P'ye ve Selahattin Demirtaş'a o övgüler yağdırmış. Demirtaş'ın Türkiye için bir şans olduğunu falan sürmüş. Hükümeti de hedef alıyor. Daha önce bu Ertürk Paşa'mız, Amiral Ertürk, Türker Ertürk Paşa'mız sınırımızın dibinde bir Y P G olsun ne olur diyordu. Başkası olacağına Y P G olsun diyordu. Bu kişi kahraman ordumuzda amirallik rütbesine kadar gelmiş. Sınırımızın dibinde bir terör örgütüne sıcak bakan bir emekli amirale, emekli amirale, kahraman şerefli Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üniformasını giymiş emekli bir amirale bunları söyleten başkalarına neler söyletmez ya.